ÖSYM açıkladı. Bu yıl sınava girecek öğrenci sayısı YKS'de 3 milyon 243 bin. Gerçekten bu tarihte görülmemiş bir rekor. Peki bu rekor katılım bize neyi anlatıyor? Daha önce de beni takip eden arkadaşlar varsa ÖSYM barajın kaldıracağı açıklamasını yaptıktan sonra bu tarz büyük rekor bir katılımın olacağını söylemiştim. Geçen seneye göre artış gösteren 600 bin kişi her ne kadar barajın kalkmasından dolayı üniversite umuduyla sınava giren 25 yaş üstü bir topluluk olsa da bunun mezun yılında olan ve 12. sınıfta sınav yılında olan öğrencilere bazı olumsuz etkileri olacak. Bu durumdan olumsuz olarak etkilenecek topluluk genelde 100 bin üstü hedefleri olan, 100 binle 1 milyon arası sıralanan ve bu yerlerdeki üniversitelere girmek isteyen öğrenciler olacak. Bu öğrenciler bu sıralamalarda tutunmaları artık eskisi kadar kolay olmayacak. Daha yüksek netler yapmaları gerekecek veya sıralama çok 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 sıkışmış olacak sevgili arkadaşlar. Bu aşırı sıkışmadan dolayı da sürekli olarak en ufak bir hata, en ufak bir yanlış ve bir netle bile binlerce kişinin yerinin değiştiğini net bir şekilde göreceğiz. TYT'nin 165 dakikaya çıktığını düşünürsek de az yanlış yapan, daha dikkatli olan ve yanlışı doğrusunu az götürenin daha avantajlı bir durumda olduğu bir sınav yaşayacağız. Ve aynı zamanda sevgili arkadaşlar, aslında büyük problem bu yıl olmayacak. Önümüzdeki yıllarda 2023'te girecek tayfa ve 2024'te girecek tayfa çok çok daha büyük katılımların olduğu sınavlara girecek. Ve üniversiteye girmek özellikle ön sıralara doğru daha da daha da zorlaşarak devam edecek diye düşünüyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Yeni gelişmelere göre açıklamalar yapmaya devam edeceğim.